Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda gerçekleştirecek koşularda start alacak olan safkanların bazı idman görüntüleri sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu 1 numaralı Last Hope. Engin Karataş'ta ekranlarınıza yansıyan galobunu 21 Ocak tarihinde gerçekleştirdi bu isim. Galop sonucunda rakamsal değerler 636.4, 400'ü 24.4 oldu. 2 numarayla start alacak olan Koca Vezir ekranlarda. Deniz Akkılıç eşliğinde 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 636.8, 400'ünü 24.3 yaptı Koca Vezir. 3 numaralı Hyperloop ekranlarda Mustafa Gündüzeli ile 21 Ocak tarihinde gerçekleştirdi galobunu 848, 400'ü 23.4 oldu Safkan'ın çalışma sonucunda. 4 numaralı Enderman, o da günün erken saatinde gerçekleştirmişti çalışmasını. 21 Ocak tarihindeki bu çalışmada Enderman için rakamsal değerler 849, 425.3 oldu. Uğur Ovat'la gerçekleştirdi bu galobunu Enderman. 5 numaralı Krem Janti ekranlarda. Dıştaki safkan Hot Chick, Abdullah Kılıç'la 21 Ocak tarihinde 636, 422.2 yaptı Krem Janti. İkinci koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Ball of Love ekranlarda. Bahattin Akbulut'la 21 Ocak tarihindeki galobunda 636.5, 422.7 yaptı. 1 numaralı start alacak olan Ball of Love. İkinci koşuya katılacak isimlerden 2 numaralı Chaotic ekranlarda. Özgür Gönültaş'la bu sprintinde 22 Ocak'ta 400'ünü 25.8, 200'ünü 12.4 yaptı. 3 numaralı Mamacita Bonita, Hacı Demir'le 20 Ocak tarihindeki galobunda 636.6, 400'ü 24.4 oldu. 4 numaralı Redumancy, Hacı Koca Kaplan'la 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 639, 400'ünü 25.5 yaptı Redumancy. 4 numaralı Aksakal 3. koşuya ait görüntülerle devam ediyoruz. Sadık Yıldız da 20 Ocak tarihindeki bu galobunda 1200'e 1.24, 1000'i 1.09, 427.2 rakamlarını yakaladığı Kırsafkan Aksakal.
5 numaralı Yetim Ali ekranlarınıza yansıyor. Zekeriya Dar eşliğinde 22 Ocak tarihinde gerçekleştirdi bu kenteriyle koşu öncesindeki hazırlıklarına da son noktayı koydu Yetim Ali. 6 numaralı Alemin Kralı ekranlara yansıyor. Seçkin Aydoğan'la ekranlara gelen bu galobunu 21 Ocak tarihinde gerçekleştirdi. Alemin Kralı çalışma sonucunda 642,5, 427,5 rakamlarını yakaladı. 7 numarayla start alacak olan Özgün Stone, Burhan Yeşilbudak'la 21 Ocak tarihinde çalıştı. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Özgün Stone için 639.7, 425.7 oldu. Bugünkü programımızın bir diğer konuğu 8 numarayla start alacak olan Altın Suyu. Hayri Gönültaş'la 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 600'ünü 40.4, 400'ünü 26.8 yaptı Altın Suyu. 9 numaralı Bay Patron 22 Ocak tarihindeki bu sprintinde 428.5, 200'ü 14.3 rakamlarına imza attı. Bay Patron Sadık Yıldız'la çalışmıştı. 10 numaralı Büyük Atlı Osman Koparan'la 21 Ocak tarihindeki galobunda 600'ünü 40.5, 400'ünü 26 yaptı Büyük Atlı. Programımız 4. koşuya ait görüntülerle devam ediyor. 5 numaralı Şanverdi. Aziz Tekdemir'le ekranınıza yansıyan bu kenterini 22 Ocak tarihinde gerçekleştirmişti. 8 numaralı Benim Kayam Seçkin Aydoğan'la çalıştı 21 Ocak'ta. 855.5, 400'ü 27.2 oldu çalışma sonucunda Benim Kayam için. 5. koşuya ait görüntüler ekranlarınıza 1 numaralı Subike Engin Karataş'la çalıştı 22 Ocak'ta. 642.8, 427, 200'ü 13 oldu Subike'nin. 5 numaralı Loşa Çetin Aydın'la 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 641.4, 426.4 rakamlarına imza attı Kır Safkan Aloşa. 6 numarayla start alacak olan Özdoğa ekranlara yansıyor. Güven Gökçe ile 21 Ocak'ta çalıştı. Çalışma sonucunda rakamsal değerlerse Özdoğa için 1000'i 1.12.7, 400'ü 29.5 oldu. 8 numaralı Alaşah Zülfikar Karabulut eşliğindeki bu galobunda 21 Ocak'ta 857.6, 400'ünü 28.6 yaptı Alaşah.
9 numaralı Bonjour El Samavi ile programımız devam ediyor. 21 Ocak tarihindeki bu galobunu Yasin Plancılarla gerçekleştirdi. Rakamsal değerlerse Bonjour El Samavi için 642.2, 427.6 oldu. 11 numaralı Aynira Berkant Gökçe ile çalıştı 21 Ocak'ta. 641, 426.3'tü. 12 numarayla start alacak olan Akdeniz Fırtınası ekranlarınıza yansıyor. Şafak Kapucu ile 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 1000'ini 1.12.5, 400'ünü 26.8 yaptı. Kırsafkan Akdeniz Fırtınası. 13 numaralı Luna Dancer 5. koşuya ait son görüntü olarak ekranlarda Güven Gökçe ile 22 Ocak tarihindeki bu sprintinde 400'ünü 20.7, 200'ünü 14 yaptı Luna Dancer. 6. koşuya katılacak isimlerden 3 numaralı Duman ekranlarda Suat Özkan'la 19 Ocak tarihindeki bu galobunda 1000'ini 1.09.3, 400'ünü 30.5 yaptı Duman. 5 numaralı Sakal Aydın'la devam ediyoruz. Ramazan Aslan'la 22 Ocak tarihinde gerçekleştirdi bu sprintini. 640, 426.7, 200'ü 13.3'tü. 6 numaralı Gökçe Altun 21 Ocak tarihindeki bu sprintinde Erhan Soykuvvetli 400'ünü 28.6 yaptı Gökçe Altun. 7 numaralı Yeldemir, hemen dışta izlediğimiz ortadaki safkan Yeldemir 1200'ünü 1.25.4, 1000'ini 1.12.4, 400'ünü 31.2 yaptı. Ortada izlediğimiz safkandı. Şevhat Gökçe ile çalışmıştı Yeldemir. 7. koşuya ait tek görüntü ekranlarda 1 numaralı atlı savaşçı Gökmen Gökçe ile 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 641.2, 400'ünü 27 yaptı atlı savaşçı. 8. koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Heva ekranlarda Burhan Yeşilbudak'la çalıştı 21 Ocak'ta 635, 422.8'di. 2 numaralı Diferente ekranlarda Aydın Gönültaş'ta ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 21 Ocak tarihinde gerçekleştirdiği Diferente çalışma sonucuna rakamsal değerlerse 636.6, 423.8 oldu. 3 numaralı Queen Lily Ramazan Aslan'la 21 Ocak tarihinde 846.3, 422.8 yaptı Queen Lily.
4 numaralı Ark Royal programımızın bir diğer konuğu. 21 Ocak tarihinde gerçekleştirdiği bu galobunda rakamsal değerler Ark Royal için 642.6, 426 oldu. İbrahim Kaya ile çalışmıştı Ark Royal. 5 numaralı Girl Gone Bad, Semih Kaymaklı ile 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 637, 424.5 yaptı. 5 numaralı Girl Gone Bad. 6 numarayla start alacak olan Ananiashvili, Sedat Çiftçi ile 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 851, 425.7 rakamlarına imza attı Ananashvili. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. 7 numarayla start alacak olan My Bright ekranlarda Zülfikar Dursun'da 16 Ocak'taki bu galobunda 637.5, 400'ünü 24.5 yaptı My Bright. 8 numaralı My Troubled ekranlarda Engin Karataş'la 22 Ocak tarihindeki bu sprintinde 424.8, 212.3 oldu. My Troubled'ın ardından 10 numaralı Pedrum'la devam ediyoruz. Zülfikar Karabulut'la 21 Ocak tarihinde gerçekleştirdi bu galobunu 638, 425 oldu Pedrum'un çalışma sonucunda. 11 numaralı Kızçem Kızı Kaan Sarı eşliğinde ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 21 Ocak tarihinde gerçekleştirmişti. Kızçem Kızı için rakamsal değerlerse 636.8, 423.6 oldu. 12 numaralı Miss Jasmine Berkant Gökçe ile İdman Pisti programına konuk oluyor. 21 Ocak tarihindeki bu galobunda 635.7, 420.2 yaptı Miss Jasmine. 13 numaralı My Blitz Zekeriya Dar'la 17 Ocak tarihindeki galobuyla programımızın bir diğer konuğu 852.2, 424.4 yaptı My Blitz çalışma sonucunda. Ve İdman Pisti'nin bugünkü son konuğu 14 numaralı Bianca Capello, Sadık Kurt'la 22 Ocak tarihindeki sprintinde 638, 424, 200'ünü 12 yaptı Bianca Capello. Bir İdman Pisti programında sonuna geldik değerli yarışseverler. Her zaman olduğu gibi şansınızın asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.